Merhaba, ben kapitalizm. Ben kapitalizmim ve kızlarınızı Barbie'lerle büyüttüm. Sizden estetik operasyon için para istiyorlarsa bu şaşılacak bir durum değil. Ben kapitalizmim ve çıkarlarım uğruna üstünüze moda endüstrisini saldım. Sonuç, on yedi yaşındaki kızların yüzde yetmiş sekizi dış görünüşlerinden rahatsız. Ben kapitalizmim ve bir kadının bir moda dergisini on beş dakika karıştırması kendi vücuduna duyduğu memnuniyetsizliği yüzde elli arttırmaya yetiyor. Ben kapitalizmim ve iş yerlerinde çalışıyor olmak yerine protesto gösterilerine katılan insanlar beni çıldırtıyorlar. Dünya çapında yükselen anarşi, bu inatçı protestolar da neyin nesi? Yeni Apple ürünlerini beğenmediniz mi? Ben kapitalizmim ve bakış açınızı öyle bir değiştirdim ki hırsız ve elitist bir C E O'nun hayat hikayesi sizin için azim ve başarı hikayesi. Ben kapitalizmim ve ortalama bir insanın günde beş buçuk saat televizyon izlediği bir toplumda alaşağı edilmek gibi bir kaygım yok. Ben kapitalizmim ve Steve Jobs tabii ki çok önemli biriydi. Ancak yüzde birinizin ihtiyacı olan makineleri ucuz işçilerle üretmekte çok mahirdi. Elbette bütün kapitalistler birer aziz gibi konuşacaklar. Tıpkı Bill Gates gibi. yüz elli milyon dolarlık altmış altı bin metrekare bir evde yaşayan bir aziz. İnsan haklarını falan unutup kapitalizme iyice dalın. Fred Shuttlesworth de Steve Jobs gibi dün öldü. Ama hanginiz onu tanıyorsunuz ki? Ben kapitalizmim ve dün en mutlu günlerimden birini yaşadım. Bencil bir kapitaliste, gaddar bir patrona aziz muamelesi yapmanız müthişti. Ben kapitalizmim ve benim yüzümden ortalık miras kavgaları yüzünden kanlı bıçaklı olmuş akrabalarla dolu. Hepiniz birer yalancısınız. Çünkü kendinize istediğiniz şeyi elde edince mutlu olacağınızı söyleyip duruyorsunuz. Her yıl yirmi milyon çocuk açlıktan ölürken siz bir koşu bandının üstünde fazla yediklerinizi eritmek için ter döküyorsunuz. Ben kapitalizmim ve benim yüzümden dünyada altı yüz milyon obez ve bir buçuk milyar aç insan var. Ben kapitalizmim ve Starbucks için kahve temin eden bir çiftçinin oradan bir bardak kahve satın alması için üç gün çalışması gerek. Ben kapitalizmim ve Batı dünyasından her yıl üç buçuk milyon kişi Uzak Doğu'ya seks turlarına gidip çocuklarla ilişkiye giriyorlar. Ben kapitalizmim ve Uzak Doğu'da altı on iki yaş arası kızlar iki yüz dolar gibi komik bir miktarla seks kölesi olarak satılıyorlar. Ben kapitalizmim ve serbest piyasa ekonomisi dünyanın en büyük yalanı. Ben kapitalizmim ve eğer Amerikalıların yüzde yirmi dördü milyarder olmaları için gereken bu olsaydı bütün ailelerini reddedebileceklerini söylüyor. Ben kapitalizmim ve kadınlara sesleniyorum. Lütfen birer obje haline geldiğinizi aklınıza getirmeden Victoria's Secret'a koşun. İncecik bir parça çamaşıra seksen dolar verince çok çok mutlu olacağınızı garanti ediyorum. Ben kapitalizmim ve bütün zavallı kölelerim yarın akşam Vogue Fashion's Night Out'un tadını çıkaracaklar mı?
Ben kapitalizmim ve on beş yaşındaki bir çocuğun iPad alabilmek için böbreğini sattığını duyunca zevkten dört köşe oldum. Ben kapitalizmim ve Madonna'nın sadece Londra'da sekiz evi var. Ortalama altı yüz evsize barınak olabilecek büyüklükte. Ben kapitalizmim ve Tayland'da Disney fabrikası için çalışan bir çocuğun Disneyland'e girecek parayı çıkarması için elli beş gün çalışması gerek. Afrika kıtası dünyanın altın rezervlerinin yüzde doksanını elinde bulundurmasına rağmen dünyada sadece dört tane Afrikalı milyarder var. Ben kapitalizmim ve Afrika kıtasından her sene sekiz nokta beş milyar dolar değerinde pırlanta çıkıyor. Kıtanın açlık sorununu çözmeye yetecek miktar. Ben kapitalizmim ve siz pırlantalara bayılırsınız. Hindistan'da bir milyon kişi günde sadece bir nokta iki dolar kazanarak o pırlantaları üretirken. Dünyayı sarışın kadınların güzel olduğuna inandırdım. Bu yüzden Asya kıtasında üç yüz milyon kadın düzenli olarak beyazlatıcı sabun kullanıyor. Ben kapitalizmim ve sizin hayatlarına özendiğiniz Hollywood yıldızlarının yüzde altmış dördü kokain bağımlısı. Ben kapitalizmim ve yılda yirmi milyon çocuk açlıktan ölürken siz aynı tişörtü haftada iki kez giymeye utanıyorsunuz. Ben kapitalizmim ve siz hangi tanrıdan bahsediyorsunuz? Artık farkına varın. Taptığınız tek tanrı benim. Ben kapitalizmim ve siz hangi tanrıdan bahsediyorsunuz? Müslümanlar beş yıldızlı Kabe manzaralı otellerinde ibadet ederlerken. Ben kapitalizmim ve siz hangi tanrıdan bahsediyorsunuz? Müslümanlar kutsal topraklarına gittiklerinde bile alışverişe koşarken. Ben kapitalizmim ve siz hangi tanrıdan bahsediyorsunuz? Bütün dünya Hristiyan bayramı Noel'i sırf alışveriş yapıp eğlenmek için kutlarken. A B D'de yedi milyon evsiz insan olduğundan kimsenin haberi yok çünkü televizyonda gördüğünüz Amerikalıların hepsi havuzlu villalarda yaşıyorlar. Ben kapitalizmim ve yine başardım. Bütün kadınları dolabı tıka basa dolu olduğu halde giyecek hiçbir şeyleri olmadığına inandırdım. Dünya nüfusunun yüzde ellisi dünya kaynaklarının ve zenginliklerinin yüzde birine sahip. Dünya nüfusunun yüzde biri dünya kaynaklarının ve zenginliklerinin yüzde ellisine sahip. Ben kapitalizmim ve bankacılar benim evlatlarım. Amerikalıların yüzde seksen beşi ekonomik durumlarını iyileştirebileceklerse faşist bir hükümeti seçebileceklerini söylüyor. İşte kapitalin gücü. Sizi özgür bırakmayan, fikirlerinize sansür vuran, en sonunda polis kurşunuyla öldüren bir devleti kendi elinizle kurmanız ne tuhaf. Sizin ağzınızı burnunuzu kırıp hapse tıkmaları için bir devlet kuracak parayı kendi vergilerinizle sağlamanız ne kadar tuhaf. Amy Winehouse gibi bağımlılara acırken hepinizin birer bağımlı olduğunu unutmanız ne kadar komik. Zavallı tüketim bağımlıları. Ben istediğim kadını elde ederim. Biraz altın, biraz pırlanta, biraz şan şöhret, birkaç güzel vaat. Tamamdır.